Hoy Kayseri ha hecho el mejor fútbol de hasta ahora. Tenía muchísimas oportunidades, ahora no puedo ni contar cuánto es.
Üzüntülüyüz. Skorla alakalı tabii ki de hayal kırıklığına uğramış haldeyiz. Sezonun bu zamana kadarki belki de en iyi futbolunu, en istekli futbolunu ortaya koyduk. Bugün buraya gelen taraftarlarımıza da bu futbol neticesinde 3 puan hediye etmek isterdik. Maalesef skor bizi hiç tatmin etmedi. Oynanan oyunun karşılığı bu değildi ama futbolda maalesef adaletli bir oyun olmuyor bazen. Yani bizim hatırladığımız, benim hatırladığım sayısını sayamayacağımız kadar fazla pozisyon var. Karşı karşıya pozisyonlarımızın sayısı 4 ya da 5 diye hatırlıyorum. Onunla birlikte kaçan yine 4 ya da 5 tane bunun gibi buna benzer karambol olan bir sürü pozisyon var. Onların bir pozisyonu gol oldu. İşte maalesef bunları yan yana koyduğunuz zaman çok üzgün oluyorsunuz, çok mutsuz oluyorsunuz. Ama oyun anlamında bizim oynamamız gereken oyunun bu olduğunu düşünüyorum. Bütün oyuncuların ortaya koyduğu çaba, mücadele, sonuna kadar maçı koparma arzusu bizim sezon başından beri beklediğimiz, onlardan istediğimiz ve yapmalarını beklediğimiz bir olaydı. Maalesef bu zamana kadar bu denli şiddetli bir istek görmemiştik. Bu bizim için çok önemli. Bundan sonra ligin bütününe kadar bu performansı bu futbolla birlikte yayarsak, ortaya koyarsak umut ediyorum ki arka arkaya puanları ve arka arkaya galibiyetleri alacağız. Ama maalesef bugün oynadığımız oyunun karşılığını alamadığımız bir gün oldu. Taraftarlarımızla üzdüğümüz için mutsuzuz.
Maçın özellikle Kayserispor'un ligde bulunduğu konum itibariyle maçın çok zor olacağını biliyorduk bir defa. Şunu da çok iyi biliyoruz. Kayserispor'un kadro kalitesi ve bundan önceki ortaya koyduğu oyun kalitesi şu anda bulundukları yerle bir defa örtüşmüyor. Dolayısıyla böyle bir değerlendirmeyi biz oyuncularımızla da paylaştık. Herkes şöyle düşünebilir, yani ligin alt sıralarında bir takımı işte ligin beşincisi çok rahat yenmesi lazım ama öyle bir şey değil. Kayserispor gerçekten iyi bir takım. Bugün ortaya koydukları mücadeleyle de bunu gösterdiler. Yani oyunun aslında iyi bir bölümünde golü bulduk. Orada bir 3-5 dakika oyunu kontrol edebilseydik, yani Kayserispor'un baskısına direnebilseydik biraz daha farklı olabilirdi sonuç ama Kayserispor iyi bastırdı, pozisyonlar da buldu. Daha sonra maçı kaybedebilirdik de. Ama tabii alınan beraberlik bizim adımıza sevindirici. Özellikle geçtiğimiz haftayı da değerlendirirsek, yani 6 günde iki Kayseri takımından alınan 4 puan bizim için başarıdır diyebiliriz. Ben tabii Kayserispor'a başarılar diliyorum bundan sonraki karşılaşmalarında. Bizim burada iki güzel senemiz geçti. Kayserispor'da antrenörlük hayatımızın yükseliş dönemini yaşadık açıkçası. Dolayısıyla gönlümüzün bir kenarında halen Kayserispor duruyor. O yüzden onların başarılı olması bizi de sevindirecek. İnşallah bu bulundukları durumdan en kısa zamanda kurtulurlar. Çarşamba günü bizim için çok önemli bir karşılaşma ki gruplara kalma maçı Fethiyespor'la kendi sahamızda oynayacağız. O maça hazırlanmaya çalışacağız. Gruplara kaldığımız takdirde Ocak ayının 15'inden sonuna kadar 15 gün içerisinde yaklaşık 5 tane maç oynamak zorunda kalacağız ki bu yoğun dönemde de bütün oyuncularımızı kullanmak zorundayız. Dolayısıyla kadroda bulunan bütün oyuncularımızı bir şekilde değerlendirip takımın içerisine ciddi anlamda almaya çalışıyoruz. Görev verdiğimiz uzun zamandan sonra şans bulan arkadaşlarımıza bugün ellerinden geleni yapmaya çalıştılar. Yani ben tabii bugünkü oyundan kısmen memnunum ama şunu da çok iyi biliyorum. Bizim takım, bizim çocuklar, bizim oyuncularımız daha iyisini yapabilirler. Bunun için çalışacağız. Tekrar teşekkür ediyorum sizlere de.